Sayın Musk, İnşallah on dokuz Aralık tarihinde SpaceX vasıtasıyla TürkSat beş B uydumuzu uzaya fırlatacağız. Bu yılın Ocak ayında TürkSat beş A uydusunu uzaya fırlatmıştık.
Great.
Aynı sene içerisinde iki uydu fırlatan ender ülkelerden olduk.
Great.
TürkSat beş A uydumuz fırlatıldığında çocuklarımızdan TürkSat beş A'nın, yani bir uydunun ve uzayın hayallerinde nasıl bir yer kapladığını resmetmelerini istedik. Evlatlarımızdan muhteşem geri dönüşler aldık. beş binden fazla resim tarafımıza ulaştı. Her biri çok güçlü ve güzel hayallerin ürünü olan bu beş bin resmi de bir dijital menkul, yani N F T haline getirerek TürkSat beş B'yi oluşturduk.
Okay.
İşte bu güzel ve gerçekten çok anlamlı N F T'yi size hediye etmek isterim.
Okay.
Çocuklarımızın gözlerinde oluşan pırıltı ileride Türkiye'nin uydu teknolojileri alanında, otonom teknolojiler alanında, yapay zeka alanında, siber dünyada nerelerde olacağının ispatı niteliğindedir.
Okay, thank you.
Teşekkür ediyorum.
Thank you.
Teşekkürler.
Well, thank you. I appreciate the, the gift.
Teşekkürler. E, hediye için çok memnuniyetle karşılıyorum.
Um, and uh, we look forward to launching the satellite and doing many things with Turkey in the future.
E, katılmasını bekliyorum.
So um, it's an honor to, to see you again, at least by video call, and I, I look forward to visiting.
Türkiye ile de birlikte çok şeyler yapmayı e, en azından video konferansla da görmek gerçekten büyük bir onur.
Thank you.
Thank you.